Bugün sizlere Bioeasy YRM1004D2 kodlu sayısal aflatoksin testini tanıtacağız. Bu testimizi yapabilmemiz için gerekli olan cihazlar mini inkübatörümüz ve YR10 kodlu masaüstü okuyucumuz. Bioeasy'nin bu testi 15-150 ppt arası aflatoksini test etmektedir. Şimdi de İLVA onaylı testimizin kutu içeriğine bakabiliriz. Her kutumuzda bir adet kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Yine her testimizde bir adet pipet, yeterli sayıda pipet ucu, 12 adet test tüpü ve 96 adet test. Ayrıca pozitif ve negatif numuneler bulunmaktadır. Olarak her kutumuzda bir adet parti özel ID çip bulunmaktadır. Test prosedürümüze geçebiliriz ve bunun için öncelikle mini inkübatörümüzü fişe takarak başlıyoruz. Fişe taktıktan sonra 40 dereceye gelmesini bekliyoruz ve zamanlayıcımızı ayarlıyoruz. Bu testimiz 2 artı 8 dakika olmak üzere iki aşamadan oluşmaktadır. Ayarladıktan sonra sütümüzü hazırlıyoruz ve pipetimizi açıyoruz. Aynı şekilde testlerimizden birini de açarak bir adet kuyucuğu kırıyoruz. Artık numune alarak testimizi yapmaya başlayabiliriz. 200 mikrolitre kadar sütü çekerek kuyucukta 5-10 kez karıştırıyoruz. Ve daha sonra birinci aşamayı başlatıyoruz. İlk inkübasyon için 2 dakika bekleyerek daha sonrasında çubuğumuzu, reaktifimizi içine atacağız. Birinci inkübasyonun sonuna geldik ve ikinci inkübasyon için test çubuğumuzu daldırıyoruz. Şimdi ikinci aşamada 8 dakika bekleyeceğiz. Ve bu süre zarfında isterseniz gelin okuyucumuza bakalım. Okuyucumuzu açıyoruz. Okuyucumuzu açtıktan sonra elimizdeki ID çipi tanıtabilmek için öncelikle Settings kısmına geliyoruz. Ve buraya şifreyi yazıyoruz. Şifremiz 1234. Şifremizi girdikten sonra artık Load bölümünden ID çipimizi tanıtarak işlemimize devam edebiliriz.
Gördüğümüz gibi artık testimiz, parti numarası ve testle alakalı gereken bütün bilgiler çıkmıştır. Artık bekleyerek ana ekrana dönebiliriz. Böylece testimiz için gereken her şey hazır durumdadır. Artık ID çipimizi çıkarabiliriz. İkinci inkübasyonumuz da bitti. Böylece emici pedi sıyırarak test sonucumuza bakabiliriz. Test sonucumuza bakmak için önce koyacağımız yuvayı çıkarıyoruz. İçeriye yerleştiriyoruz. Kapatıp cihazımıza yerleştiriyoruz. Ve buradan test seçeneğini seçiyoruz. Testte sayısal mı var yok testi mi çıkıyor? Yani kalitatif mi kantitatif mi? Biz kantitatifi seçiyoruz sayısal olduğu için. Önümüze iki tane aflatoksin M1 sayısal testi çıkıyor. 1550 ppt ile alakalı. Ve bakıyoruz. Bunlardan bir tanesi bizim az önce yerleştirdiğimiz ID çipin lot numarası. Diğeri ise cihazın kendisinde bulunan ilk günden gelen lot numarası. Böylece kontrolünü sağlıyoruz. Lot numarası bizim az önce yaptığımız ID çipin lot numarası. Buradan da görebiliriz. Ve daha sonra eşleştirdiğimizde teste basıyoruz. Şu anda okuyucu testimizin sonucunu okuyor. Ve burada da test sonucumuzun 15 ppt'den küçük olduğunu, yani 15 ppt için negatif olduğunu görebiliyoruz. Numunemizin sonucunu kağıt çıktı olarak da cihazımızdan alabiliyoruz. Buradan da numunemizin sonucunun 15 ppt'den küçük olduğunu tekrar kontrol edebiliyoruz.